Sevgili gençler, analitikgeometri onuncu dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizler için güzel sorular seçtim arkadaşlar. Hem Ö S Y M'nin sevdiği klasik sorular hem de farklı güzel sorular seçtim arkadaşlar. Bunları çözerek konumuzu pekiştireceğiz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize güzel bir soruyla başlıyoruz. Bakalım bize neler söylemiş. Bakın burada şeklinde çizmiş. X, Y ekseninde iki tane doğru varmış. Diyor ki D bir doğrusu A üçe sıfır, B sıfıra iki noktalarından geçiyormuş arkadaşlar. Evet. Burada D bir doğrusunun bakın buradaki kestiği nokta ve buradaki kestiği noktayı bize söylemiş. Aynı şekilde D iki doğrusunda C ikiye sıfır ve D sıfıra üç noktalarından geçmektedir demiş. Evet, şekilde bunları göstermiş arkadaşlar. Diyor ki bu iki doğrunun K yani kesişme noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Evet sevgili gençler, bu sorumuzun çözümünün farklı yöntemleri var tabii. Biz şu anda analitik geometriden yapacağız. Ama kendisini geliştirenler geometriden de yapabilirler arkadaşlar. Biz şu anda doğru denklemlerini bulacağız ve bu doğru denklemlerinin ortak noktasını yani K'yı bulmaya çalışacağız. Evet, önce mesela D bir doğrusunu düşünelim. D bir doğrusunun denklemini arkadaşlar kolaylıkla bulabiliriz. Çünkü eksenleri kestiği noktalar belli bakın. iki noktasında y eksenini kesiyor ve üç noktasında da x eksenini kesmiş. O zaman D bir doğrusunun denklemini yazmaya başlıyorum. Nasıl yazardık? Hatırlayın. Kendi özelliklerinize bakın. X bölü x eksenini kestiği nokta yapıyorduk. Hatırlayın. Y bölü y eksenini kestiği nokta. Bunların toplamları bire eşitti. Şu anda D bir doğrusunun denklemini yazıyorum. Hemen ne yapacaksınız? Payda eşitleyeceksiniz. Hemen bunun altına iki yazıyorum. Buraya üç yazıyorum. Şunun altına da bir yazdıktan sonra da altıda eşitliyorum. Evet, bu ifadeyi yaparsak arkadaşlar hepsinin paydası altı olacaktır. Şöyle bir bakın. Payda altı, payda altı. Burada da payda altı. Tüm paydalarımız altı olarak yani birbirlerine eşitse o zaman sadece pay kısımlarını yazabilirsiniz. Paydalar aynı olduğu zaman sadeleşirler çünkü. O zaman biz denklemimizi iki çarpı x, iki x artı üç çarpı y, üç y eşittir altı çarpı bir, altı şeklinde söyleyebiliriz. Şu anda D bir doğrusunun denklemini yazmış olduk. Evet, hemen benzer şekilde diğer doğrumuzun da denklemini yazalım. Bakın D iki doğrusuna dikkat edin bu sefer. Y eksenini kestiği nokta burası, x eksenini kestiği nokta burası. Evet, nasıl yazıyorduk? X bölü x eksenini kestiği nokta iki.
Artı y bölü y eksenini kestiği nokta. Evet, y bölü y eksenini kestiği nokta üç eşittir bir diyoruz. E şimdi ne yapacağız yine? Aynı şekilde payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. Payda eşitlememiz gerektiği zaman da şuraya üç, şuraya iki yazabiliriz. altı yapmaya çalışıyorum. Şunun paydasına da bir koydum. O zaman bunu da altı ile genişletelim. Evet, bunu yaptığımız zaman yine dikkat edin. Kendinizi yormadan paydalardan kurtulabilirsiniz bakın. Paydalarımızın hepsi altı gelecektir. üç kere iki, iki kere üç, altı kere bir. Hepsi altı olduğu için paydalarımızı yazmayabiliriz arkadaşlar. Sadece pay kısımlarını yazın. O zaman ne olacaktır? D iki doğrusunun denklemini yazıyorum. üç x olur. Şuradan çarptığımız zaman iki çarpı y iki y'dir. Evet, eşittir diyoruz. altı çarpı bir de altı olacaktır. Bu D iki doğrusu dedik. Şunun üzerine de hemen yazalım. Bu da D bir doğrusuydu. Bizim hedefimiz nedir? Ona yoğunlaşalım ve kolaylıkla söyleyelim arkadaşlar. Bakın biz burada ortak noktayı arıyoruz. K noktasını arıyoruz. Ortak noktanın bileşenleri X ve Y'dir. Bize neyi soruyor kendisi? Bu kesişme noktasının koordinatlar toplamını X artı Y'yi soruyor arkadaşlar. Yani X'i bulabilirsiniz, Y'yi bulabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Ya da direkt X artı Y'yi bulabilirseniz o da olur arkadaşlar. Tabii bunu bulurken şunu yapacağız. D bir doğrusu ve D iki doğrusunu birleştireceğiz arkadaşlar. O yüzden alt alta yazalım. Bakın D iki zaten burada var. O zaman D bir doğrusunu altına yazıyorum. iki x artı üç y eşittir altı. Bu da D bir doğrusuydu. Hedefimiz ortak çözüm yaparak ister yok etme metodu yapın arkadaşlar, ister yerine koyma metodu yapın. X'i bulun, Y'yi bulun, toplayın. Ya da dediğim gibi hızlı yapabilirsiniz aslında bu soruyu. X ve Y'yi bulmadan X artı Y'yi bulsanız da olur. Çünkü bize koordinatlarını tek tek sormamış, toplamını sormuş. Ben de hızlı cevaba gitmek adına arkadaşlar taraf tarafına topluyorum bakın. Birazcık dikkatli olursanız aslında X artı Y kolaylıkla gözükecek. Burada beş x görüyoruz. Burada beş y görüyoruz. Evet. Eşittir. Burayı topladığınız zaman da altı, altı, on ikidir. O zaman bu sol tarafımızı beş parantezine alırsak arkadaşlar, beş parantezinde x artı y eşittir. Sağ tarafta on iki görmekteyiz. O zaman iki tarafı da beşe bölün. Evet. Gayet güzel. Bakın cevaba ulaştık. X artı y neymiş? on iki bölü beşmiş. Yani buradaki hedefimiz X'i Y'yi tek tek bulmak da olabilirdi. Ama biz direkt cevaba gittik arkadaşlar. O denklemleri birleştirip ortak nokta hakkında konuşmaya çalıştık. Onların da baktığımız zaman ortak noktasının X ve Y değerleri toplamı on iki bölü beşmiş. Yani cevabımız E şıkkıdır.
Sevgili gençler, kaliteli örnekler çözerek doğru denklemleri konumuzu pekiştirmeye devam ediyoruz. Bakalım örneğimize bize neler söylemiş. Evet arkadaşlar, bakın şeklimizi çizmiş. D bir ve D iki doğrularından bahsetmiş. Şekle baktığımız zaman A noktasını, B noktasını bize C noktasını vermiş. Aradaki açının doksan derece olduğunu görüyoruz. Evet, cümlelere de bakalım neler söylüyor. D bir diktir D iki demiş. Evet, bunu kullanacağız. Olduğuna göre demiş D ikinin denklemini bulunuz demiş. Evet arkadaşlar, biz doğru denklemi bulmak istiyoruz. Bakın D ikinin denklemini bulmak istiyoruz. O zaman temel cümleyi hatırlayın. Bir doğru denklemini yazabilmek için bize ne lazımdı? Evet, hatırlarsanız bize bir eğim lazımdı. M ikiyi bulacağız. Yani D ikinin eğimini bulacağız arkadaşlar. Bir de nokta lazım bize. Ama bir D ikiye şöyle bir bakın. Bakın D ikiyi görüyorsunuz. Aslında bizim bir noktamız var. C noktamız. Evet, C noktasını söylemeye çalışın. Şöyle bir düşünün. Nerede bakın? X ekseni üzerinde. X ekseni üzerinde ise x'i altı bakın zaten gözüküyor. Y'si de sıfır olurdu. X ekseni üzerinde olduğu için y'si sıfırdı. O zaman bakın biz eğim bulacağız. Bir de noktaya ihtiyacımız vardı. Ama aslında C noktamız yani noktamız var elimizde. altıya sıfır olarak. O zaman yeni hedefimiz belli. Eğimi bulup denklem yazacağız. Şimdi arkadaşlar direkt bu eğimi söyleyemeyiz. Nereden söyleyeceğiz peki diye düşünürseniz bakın iki doğrumuzun arasındaki açı doksan derece. Biz birazdan eğimler çarpımı eksi bir yapacağız. Doğrular dik olduğu zaman eğimler çarpımı eksi birdi. O zaman bunu kullanmak için önce ne yapmamız lazım bizim? M biri bulmamız gerekiyor. Yani D bir doğrusuna yoğunlaşacağız. Evet, D bir doğrusunu düşündüğümüz zaman onun eğimini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. üç farklı yöntem öğrenmiştik. Eğimle ilgili ya tanjanttan yaparsınız ya üzerindeki noktalardan yaparsınız arkadaşlar ya da denklemi varsa denklemden buluruz. Burada baktığım zaman mesela ben hemen tanjanttan söylemeye çalışayım. Biz şurada bakın D bir doğrusu, yanlış doğruyu düşünmeyin. Evet, bu doğrumuzun açısını önce söyleyelim, eğim açısını. X ekseninden başlardık. Bakın saatin ters yönünde dolanırdık. Açımız burasıdır. Eğim açısı burasıymış. Bakın dar açıdır. Dar açı olduğu için eğimimiz pozitif olacaktır. Ve tanjantı söylerdik. Eğim demek tanjant demekti. Karşıda ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bakın bu nokta iki noktası olduğu için iki birimdir. Şurası eksi üç noktası olduğu için mesafemiz üç birimdir. O zaman söylüyorum. Tanjant karşı bölü komşu. Yani iki bölü üç olacaktır. Yani biz ilk önce M bir yani doğrunun eğimini bulduk arkadaşlar. D birin eğimini bulduktan sonra şimdi D ikinin eğimine geçeceğiz. Evet, geçelim.
Burada bakın dik oldukları zaman eğimler çarpımı eksi bir demiştik. Yerine yazıyorum. M bir dediğimiz iki bölü üç çarpı M iki eşittir eksi bir. Evet, artık bu işlemleri de arkadaşlar yavaş yapmayın. Çarpma şeklindeki bir ifadede katsayıdan kurtulmak istiyorsanız karşıya gönderirken ters çevirerek gönderin. Evet, çarpma şeklinde olduğu için biz eksi biri yazınca o eksi birin yanına bu iki bölü üçü gönderebiliriz. Ama gönderirken çarpmadan dolayı ters çevirip gönderiyoruz. Evet, bu işlemi de yaptığınız zaman M iki eşittir eksi üç bölü ikidir. Artık cevaba geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü bizim doğru denklemini arıyorduk. Orada bize gerekli olan ifadeleri bulmuş olduk. Zaten noktamız vardı. Eğimi de buldunuz bakın eksi üç bölü iki diye. O zaman denklem yazalım. Denklem nasıl yazılırdı? Hatırlarsanız y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir'di. Evet, bunun yardımıyla yazacağız. Yazmaya başlıyorum bakın. Y eksi y bir. Evet, y bir dediğimiz ifade bakın sıfır. Eşittir. Eğim dediğimiz ifade eksi üç bölü iki. Onu yazdık. X eksi x bir dediğimizde altı gözükmekte. Buradaki ifademizi arkadaşlar kendimizi yormadan yapmak istiyorsak nasıl yapacaktık? Alttaki ifadeyi karşıya çarpıyoruz. Yukarıyı da dağıtıyoruz. Evet, o zaman iki ile y'yi çarparsanız iki y olur. E, yukarıyı da dağıtırsanız eksi üç x, eksi üç ile eksi altıyı çarpın artı on sekiz olur. Evet, genelde aynı tarafa toplarlar. O yüzden biz bu ikisini de sol tarafa atalım. Son kez yazıyoruz. iki y. Bunu karşıya gönderirsem artı üç x. Evet. on sekize karşıya atarsak eksi on sekiz eşittir sıfır. Yani bizim D iki doğrumuzun denklemi iki y artı üç x eksi on sekiz eşittir sıfırdır. Sevgili gençler, bu dersi hazırlarken hem klasik sorulara önem verdim hem de farklı güzel sorulardan da seçim yaptım arkadaşlar. Bu sorumuzda da farklı olan güzel bir soru var karşımızda. Güzel okuyup iyi anlamaya çalışalım. Evet, ifademizde bize neler söylüyor bir bakalım. Analitik düzlemde A noktasını ve B noktasını bize vermiş. Diyor ki bu noktalara eşit uzaklıktaki noktalar kümesinin ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, yavaş yavaş oluşturmaya çalışalım. Elimizde bakın iki noktamız var. A noktası mesela eksi üçe ikiymiş. Sonra B noktasını düşünelim. O da burada olsun. B noktamız da yedi virgül eksi dört. Hemen bunları şöyle birleştireceğim. Bu noktalarımıza demiş eşit mesafedeki noktalar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir düşünün. Bu iki noktaya eşit mesafedeki noktalar nerededir? Genelde aklımıza şu gelir. Tam ortadaki nokta. Ama tek bir nokta değildir. Ona dikkat edelim. Evet, eşit mesafedeki noktalar arkadaşlar bir doğru oluşturur aslında. Sizin dediğiniz de doğru. Mesela bakın tam ortadaki nokta eşit mesafededir. Haklısınız. Bu iki noktaya eşit mesafedeki noktalar sadece bu nokta değil. Şu doğrunun üzerindeki tüm noktalardır.
Güzel anlamak için arkadaşlar videoyu isterseniz bir durdurun. Şu cümleyi okuyun ve acaba o cümle bu kırmızı doğruyu anlatıyor mu diye bir düşünün. Evet arkadaşlar, bizim hedefimiz tam ortadan geçen dik doğrudur. Tam ortadan geçen dik doğrunun üzerindeki tüm noktalar bu iki A ve B noktamıza eşit mesafededir arkadaşlar. Yani biz orta dikme doğrusunu arıyoruz. Evet, sonuçta doğru denklem arıyorsak arkadaşlar bizim neye ihtiyacımız vardı? Bir noktaya ihtiyacımız var. Evet, bakın o noktayı kolay bulabilirsiniz. Tam ortadaki nokta. Evet, orta noktayı nasıl bulurduk söyleyin. Evet, ne yapıyorduk? Biz buradaki birinci bileşenlerimizi toplayıp ikiye bölüyoruz. Kafadan yapabilirsiniz. Bakın eksi üç ve yedi toplayıp ikiye bölün. Eksi üç ve yediyi toplarsanız dört yapacaktır. ikiye bölersek de ikidir. Birinci bileşen ikiymiş. Sonra ikinci bileşenleri düşünün. Tam ortadaki noktayı bulacaksınız. iki ve eksi dört. Toplarsam eksi iki yapar. ikiye bölersem eksi bir olur. Bakın bizim kırmızı doğruya ulaşmamız için önce bir nokta bulmamız gerekiyordu. Onu bulduk. Şimdi sırada eğim var. Eğimini bulmak isteyeceğiz. Buna D doğrusu diyeyim. Eğimini bulacağım ama kendisinin eğimini hemen bulamam. Önce mavinin eğimini yakalamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, sürekli o bizim özelliklerin hepsini kullanıyoruz. Hatırlamaya çalışın. Eğim nasıl bulunurdu? Evet, bakın yazıyorum. Sizler de düşünün. Y iki eksi Y bir bölü eksi iki eksi x birdi. Bunun yardımıyla önce yatay gibi gözüken A B'nin eğimini bulacağız. Hemen uygulayın bakın. Eksi dört görüyorsunuz. iki görüyorsunuz. Eksi dörtten çıkartıyorum ikiyi. Y'ler farkını yazdım. Şimdi x'ler farkını yazalım. yediden çıkartıyoruz eksi üçü. Bunları yaptığınız zaman bakın yukarısı eksi altı gelir. Aşağıya baktığımız zaman yedi artı üç on bulacağız. Yani burada sadeleştirme de yaparsanız eksi üç bölü beştir. E tabii şimdi bu bize yardımcı olacak. Biz şu anda A B'nin eğimini bulduk. Evet. Aradaki açıya bakın arkadaşlar, doksan derece. Evet, neydi? Geçen dersimizde tam konuşmuştuk. Dik olduğu zaman ifadelerin eğimler çarpımı, evet bakın yazıyorum. Eğimler çarpımı eksi birdi. Siz A B'nin eğiminde biliyorsunuz bakın eksi üç bölü beş. O zaman aradığımız D doğrusunun eğimine geçebiliriz. Hemen yazalım bu ifademizi. Eğim D çarpı eksi üç bölü beş eşittir eksi bir. E peki bu ifadeyi nasıl yapıyorduk? Şunu karşıya atıyorduk değil mi? Tabii biraz dikkat edin. İşlem hatası yapmayın. Bakın burada çarpma var.
O zaman karşıya gönderiyorsak çarpma olduğu için ters çevirerek gönderiyorduk. Eksi bir çarpı beş bölü eksi üç. Bu işlemi yaptığınız zaman da D doğrusunun eğimi eksi eksiye bölün artı olur. Yani beş bölü üç bulacaksınız. Evet arkadaşlar, cevaba çok yaklaştık. Aradığımız bu kırmızı doğrunun hem noktasını biliyoruz hem de eğimini biliyorsunuz. O zaman denklem nasıl yazılırdı? Evet, yazıyorum bakın. Formülümüz şöyleydi. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Bunun yardımıyla yapacağız. Yazarsak y eksi y bir. Bakın y bir dediğimiz ifade eksi bir gözüküyor. Eşittir eğim dediğimizi bulmuştuk beş bölü üç. Güzel. Sonra x eksi x bir. x bir dediğimiz ifade de iki gözükmekte. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki ifademizi çözmek adına da hızlı davranmak istiyorsak ne yapıyorduk? Bakın aşağıdakini karşıyla çarpıyoruz. beşi de dağıtıyorduk. O zaman üç çarpı y üç y olur. Bakın şurası artı birdir. O zaman üç çarpı bir artı üç olur. Eşittir. beş çarpı x beş x. beş çarpı eksi iki eksi on olur. İşlemi bitirmek üzereyiz. Sadece bir şıklara şöyle bir bakın. Bakın şıklara baktığınız zaman beş x'lerin hepsi pozitif. O zaman beş x yerinde kalsın. Şunları soldakileri sağa atalım. Evet. Son işlemimizi yazıyoruz. Evet. Bunların ikisini göndereceğimiz için burada sıfır kalacaktır. Sağ tarafta beş x'imiz var. üç y karşıya geçince eksi üç y olur. Artı üç de karşıya geçerse eksi on ve eksi üç birlikte eksi on üç yapar. Yani cevabımız beş x eksi üç y eksi on üç eşittir sıfır doğrusuymuş. Bu nerede diye baktığımız zaman cevabımız D şıkkındaymış. Evet sevgili gençler, yeni örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. X artı y eşittir üç doğrusu ile x ekseni üzerinde kesişen ve üç x artı iki y artı dört eşittir sıfır doğrusuna dik olan doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, önemli olan burada sorumuzu anlamaktır. Yani yavaş yavaş düşüneceğiz, beraber ortaya çıkartacağız. Önce son cümleye bakarsanız doğru denklemi arıyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane doğru denklemi arıyoruz. Şimdi baştan itibaren başlarsak bizim aradığımız doğru denklemi x artı y eşittir üç doğrusu ile x ekseni üzerinde kesişiyormuş. Evet bakın. Bir tane doğru varmış. Hemen denklemini de şöyle yazayım. X artı y eşittir üç. Bizim aradığımız doğru bununla kesişiyormuş arkadaşlar. Bizim aradığımız doğru da mesela şu olsun. Evet, bunu arıyoruz. Ona da isim verelim. D doğrusu. Biz D doğrusunu bulacağız. Bizim bu D doğrumuz şimdi diğer doğruyla kesişiyor ama nerede kesişiyormuş? X ekseni üzerindeymiş. Bakın şu kesiştiği noktamız x ekseni üzerinde. O zaman biz bu noktayı aslında kesinlikle söyleyebiliriz arkadaşlar. İki bileşeni vardır. İkisini söyleyemesek de en azından x ekseni üzerinde olduğu için y'sini hemen söyleyebiliriz.
Tekrar söylüyorum bakın. Bizim doğrumuz D doğrusu şu doğruyla kesişiyordu. O görüntüyü oluşturduk. Nerede kesiyordu? X ekseni üzerinde. O zaman x ekseni üzerinde ise y'si sıfır dedik. Şimdi x'ini bulacağız. E tabii x'ini bulabilirsiniz arkadaşlar. X'ini bulmak adına da şunu yapabilirsiniz. Bu ortak nokta olduğu için ister bu doğruda koyarsınız, ister bu doğruda koyarsınız. Zaten bu doğruyu bilmediğimiz için şu doğruda yerine koyabiliriz. Evet. O zaman y'nin yerine şurada sıfır koyun arkadaşlar. X artı sıfır eşittir üç derseniz x eşittir üç olur. Demek ki x değeri de üçmüş. Evet bakın güzel oldu. Çünkü biz doğru denklemi arıyorduk. Doğru denklemini yazabilmek için noktaya ihtiyacımız vardı. O noktayı bulduk arkadaşlar. Evet. Bir de bize ne lazımdı hatırlayın? Eğim. Şimdi onu konuşacağız. Eğimle bağlantılı şu cümleyi kullanmış. Bizim doğrumuz şu doğruyla dikmiş arkadaşlar. O zaman o doğruyla dikse eğimler çarpımı eksi birdir. Önce şu elimizde bize verdiği doğrunun eğimini bulacağız. Hemen onu bir kenara yazıyorum bakın. üç x artı iki y eşittir dört. Bunun eğimini bulacaksanız arkadaşlar y'yi yalnız bırakacağız. X'in katsayısına bakacağız. O zaman bunu karşıya göndeririz. iki y eşittir. Eksi üç x olur. Bunu gönderdim. Eksi üç x. Bir de artı dördümüz var. Sonra bir de ikiye bölün herkesi. Evet bakın herkesi ikiye bölün. Şimdi burada güzel güzel konuşacağız. Şu ikiler birbirini götüreceklerdir. Y eşittir. Eksi üç bölü iki x artı burasına baktığınız zaman dört bölü iki ikidir arkadaşlar. Şimdi bize yardımcı olacak ifadeyi söylüyoruz. Bakın şurası. Eğim neymiş? Eksi üç bölü iki. Şimdi konuşuyoruz. Bizim aradığımız doğruyla bu doğrumuzu düşündüğümüz zaman dikse eğimler çarpımı eksi birdir. Eğimler çarpımı eksi bir ise bizim doğrunun eğimiyle eksi üç bölü ikiyi çarptığımız zaman eksi bir gelecekmiş. Evet, unutmayın arkadaşlar, güzel bir cümle hep kullanıyoruz. Doğrular dikse eğimler çarpımı eksi birdir. O zaman bunu karşıya göndereceğiz. Tabii bu karşıya göndermeleri dikkatli yapın. Tekrar söylüyorum. Burada çarpma varken karşıya gönderiyorsak nasıl göndereceğiz? Evet. Buradaki ifademizi ters çevirerek göndereceğiz. iki bölü eksi üç yazıyoruz. E buradaki eksiler de birbirine bölünce artı olacaktır. Yani eğim D dediğimiz ifade iki bölü üç olacaktır. Evet, cevaba yaklaştık. Aradığımız doğru ile ilgili bir denklem olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O denklemi bulmak için noktamız var. üçe sıfır. Ve eğimimiz var. Nasıl yazıyorduk bakın. Y eksi y bir. Eğim x eksi x bir. Buradan da denklemini yazıyorduk. O zaman yazmak istediğimizde y eksi y bir bakın sıfırmış. Evet, eşittir. Eğimimiz iki bölü üç.
X eksi x bire baktığımız zaman o da üçmüş. Tamam, güzel. Bu ifademizi yaparken nasıl yapıyorduk? Bakın alttaki ifadeyi böyle çarpıyoruz. ikiyi de dağıtıyoruz. O zaman üç çarpı y üç y olur. Evet, eşittir. iki ile x'i çarptım. iki x olur. iki çarpı eksi üç eksi altı. Hemen yine bakalım bakayım şıklarda hangisi olabilir? Evet, bakıyoruz. Çoğu zaman x dediğimiz ifade pozitif olmuş. Sadece şurada değişik. O zaman önce ben x pozitif olsun. Şu üç y'yi karşıya atayım. Deneyeyim bakayım şıklarda var mı? iki x dedim. üç y'yi karşıya attım. Eksi üç y oldu. Bir de eksi altımız var orada. Eşittir sıfır. Yani şıklarda var mı acaba? iki x eksi üç y eksi altı. Evet, bakın B şıkkına bakarsanız bizimkinin aynısı olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Cevap B şıkkıymış. Sevgili gençler, kaliteli bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Şöyle bir bakalım bize neler söylemiş. Yukarıdaki doğrulara demiş. Eşit uzaklıktaki noktalar kümesini bulunuz demiş. Evet, baktığımız zaman şeklimize şuradaki ifadelere dikkat çekiyorum arkadaşlar. Belki şekilden de hissediyorsunuzdur. Bu doğrularımız paralel arkadaşlar. Çünkü bakın katsayılar iki, dört oranı bir bölü iki, eksi bir, eksi iki oranı bir bölü iki. X ve Y'nin katsayılar oranı aynı olduğu için arkadaşlar bunlara baktığımız zaman bunlar paralel doğrulardır. Evet, paralel doğruları düşündüğümüz zaman şöyle birazcık sakin olun ve düşünün. Videoyu isterseniz durdurabilirsiniz. Bu doğrularımıza eşit uzaklıktaki noktalar nerededir? Evet arkadaşlar, bu iki doğruya eşit mesafedeki noktalar kümesini düşündüğümüz zaman arkadaşlar tam ortadan geçen bir doğrudur. Evet, bunlara eşit mesafede olan sonsuz tane nokta vardır. Onları düşündüğümüz zaman bu kırmızı doğrumuzu oluşturur. O zaman bunun üzerindeki noktaları düşündüğümüz zaman arkadaşlar bir doğru oluşturuyormuş. Biz de bunun denklemini bulacağız. Hızlı davranabilirsiniz aslında. Sonuçta kendiniz de hissediyorsunuzdur. Bu kırmızı aradığımız doğru da diğerlerine paraleldir arkadaşlar. Tam ortada olduğu için sürekli hangi noktayı seçerseniz seçin. Evet. O yüzden bu kırmızı doğrumuz paraleldir ve başlangıçları aynıdır. Paralel doğruların başlangıçları aynı olur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Önce şunu denklemi bir daha düzenleyeyim. Bakın buradaki dört x eksi iki y artı beş. Yukarıyı iki ile çarpın. dört x eksi iki y artı iki eşittir sıfır. O zaman bizim aradığımız doğruyu şimdi yazmaya başlıyoruz. Bakın. O da paralel olduğu için o da dört x eksi iki y ile bağlantılı olacak. Yani başlangıç aynıdır. Biz ne demiştik? Sadece sabitleri farklıdır. Paralel doğruların sabitleri farklıydı. O zaman düşünelim. Bu bizim aradığımızın sabiti ne olur acaba?
Evet arkadaşlar, bakın burada cevabımız gizli. Bizim aradığımız tam ortada. Tam ortada olduğu için ikiyi düşünün ve beşi düşünün. iki ve beşin tam ortasını bulmalıyız arkadaşlar. Onu yaparken de toplayıp ikiye bölersiniz. iki ve beşi toplarsanız yedi yapar. O zaman tam ortası yedi bölü ikidir. Eşittir sıfır. Evet, yani şıklarda belki paydadaki iki ifadesini kaldırmış olabilir. O yüzden herkesi bir daha iki ile çarpabilirsiniz. sekiz x eksi dört y artı yedi eşittir sıfır. Bulduğumuz bu ifade arkadaşlar bu iki doğruya eşit uzaklıktaki noktalar kümesiymiş.
Sevgili gençler, güzel çalıştık. Farkındasınız biraz zor sorulardı. Ama pes etmeyin arkadaşlar. Bu tarz soruları da çözmeliyiz. Çözdükçe gelişeceksiniz. Evet, sizlere güveniyorum arkadaşlar. üç yüz soru hedefini de gerçekleştirirseniz başarıya birlikte ulaşacağız. Evet arkadaşlar, yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.